Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Çorba içmeye gidiyoruz.
Evet.
Evet.
Doğanın dibine gidiyoruz.
Kimseye. Ece de burada saklanıyor.
Eve gidiyoruz.
<laughs> Hadi gidelim o zaman.
Nereye gidiyoruz sonra?
Çorba içmeye.
Sonra o zaman.
O kadar. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet, biz nereye geldik?
Merhaba arkadaşlar.
Biz
Biz nereye gelmişiz?
çorba içmeye geldik.
Evet.
Hadi girelim bakalım.
Hadi. Ama zamanı çok.
Tamam, hadi gidelim. Burası, burası. Hadi girelim bakalım çorba içmeye. <laughs> Ay düştüm. Evet, biz çorbacıya geldik. Şimdi bekliyoruz.
Önce yemek yiyoruz.
Çorba içeceğiz değil mi? Kaşıkların nerede senin?
Güzel.
Göster bize. Sen ne çorbası içeceksin?
Annemle aynı.
Annenin aynısında. <laughs> Tamam. Ece konuşmak istemiyormuş. Ne diyorsun?
Ben neyi doğmuştum anne?
Ben işkembe içeceğim.
Ben de bir şey içeceğim.
Tamam, hadi bakalım. Bak bakalım işkembeyi beğenecek misin?
<laughs>
Ece işkembeyi. Hadi ye, çok güzel. Çok güzel bence. Niye beğenmedin? Şimdi sen bak. <laughs> Limon mu yiyeceksin?
Meyve.
Tamam. Sana da baktırayım mı tadını? Çok güzel ama gerçekten.
Ben limon yiyeceğim.
Ama ufak bir çorbanın tadına bak. Şu kadar minicik, minicik, minicik. Ah, minicik. Hadi bakalım.
Anne içindeki
Tamam, içindekini ye o zaman. Tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaşmadık.
Hadi ye bakalım. İçindekini yiyebilirsin, olur.
Hastanedeyim ben. Söyledim onlara. Nereye çalışmıyor?
Hadi bakalım.
Çalıştırsın.
Güzel değil mi?
Baksın.
Lezzetli mi?
Evet, güzel.
Tamam, afiyet olsun.